Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Eliz'e saklambaç oyunu oynayacağız. Bu aldığım küp boxların hepsini saklayacağım odasında bir yere. Onun haberi yok. Hepsini bulmasını isteyeceğim. Sonra da içinden neler çıkacakmış bakacağız. Bakar mısınız? 4 tane küp box aldım renkli renkli. Bir tane mavi küp box. İçinden neler çıkıyormuş? Oyuncak ve şekerli sakız çıkıyormuş. Tabii oyuncaklarıyla oynar ama sakızlarını vermeyiz. Bir tane de kırmızı. Üçüncü turuncu küp box. Çok güzel. Dördüncü de sarı. Bakalım neler çıkacak içlerinden. Sonra bakacağız. Şimdi gidelim bunların hepsini saklayalım. Şimdi Eliz'in odasına geldim. Acaba nereye saklasam? Kolay bulmasın ya. Oo, bir tane timsahın altına saklayayım. Timsah, sakın söyleme, tamam mı nerede olduğunu? Turuncuyu timsahın altına koyalım. Şöyle biraz iteyim gözükmesin. Bir tanesini de şu fırının içine koyayım. Sarıyı fırının içine koyayım. Şöyle kapatalım. Şimdi maviyle kırmızı kaldı. Bunları nereye koysam? Burada meyve sebze sepeti var. Bunun içine saklayayım bir tanesini. Şöyle. Şöyle koyalım. Kimse görmesin. Eliz bulamasın. Aa, burada saksafon varmış. Bir tane de kırmızı kaldı. Bunu da nereye koysam? Topların içine koyayım bari ya. Kırmızıyı da topların içine koyayım. Şimdi Eliz'i çağırayım bakayım ne yapacak, bulabilecek mi acaba? Eliz, hadi gel bakalım. Sana küp box aldım. Onların hepsini sakladım. Senin odanda bulabilecek misin yerlerini? Nerede olabilir? Ay dur, atkın düşüyor, onu düzeltelim. Hadi bul bakalım. Aa, bir tanesi de buldu maviyi. Bakayım. Koy onu masanın üzerine. Şimdi diğerlerini de bul bakalım. Sonra hepsini açacağız, tamam mı? Aa, timsah saklamış Eliz. Oradan çıkamazsın ki. Yatağına çıktığın yerden çık. Buldu Eliz, turuncuyu da buldu. Çabuk buldun ama. Turuncuyu da buldu. Hadi gel onu da koy masanın üstüne. Ver ben koyayım o zaman. Sen in gel yanıma.
Daha 2 tane daha var. Eliz orada kalmamış galiba. Oraya bir tane saklamıştım ben. Başka yerlere bak. Aa, Eliz nereye girdin? Timsahın altına girdin. <laughs> Hadi gel gel. Başka yerlere bakalım. Oradan bir tane çıktı ya. Tut elimi. Timsah kardeş seni seni. Ay geçemiyoruz, bir yol ver. Aa, düşersin ama otur şimdi. Heh, in bakalım. Şimdi başka nerede olabilir öbürleri? Yavaş yavaş gidiyor Eliz. Aa, onu da buldu, kırmızıyı da. Onu da koy. Kaç tane oldu? 3 tane oldu. Şimdi bir tane kaldı Eliz. Nerede olabilir? Neredesin? Oradan çıktı bir tane. Başka nerede olabilir? Topları attı Eliz. Oradan bir tane çıktı Eliz. Başka bir yere bak. Böyle bu taraflara doğru baksak bakalım nerelerde olabilir? Aa, sıcak sıcak. Aa, içindeymiş sarı. Bakayım, sarı mı o? Sarıyı da bulduk. Hadi şimdi yere otur. Onların hepsini al bakalım. Açalım bakalım ne çıkacak içinden. Sen sandalyeye mi oturacaksın? Tamam, onu alalım orada. Eliz hangisinden başlayalım açmaya? Sarıyı mı açalım? Biz sarıyı açalım arkadaşlar. Eliz aç bakalım ne çıkacak içinden. Çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun? Ne çıkacak acaba? Açılıyor mu öyle? Çek bakalım. Aa, neler çıktı içinden? Ben de bakabilir miyim? Bakalım bakalım. Oyuncaklar çıktı. Hadi aç bakalım. Başka ne çıktı? Ay ağzını açma Eliz. Elinle aç. Herhalde bu da tatu ama bunları tabii kullanmıyoruz. Bakalım, açalım bakalım. Ben Eliz'e yardım edeyim. Aa, oyuncaklar çıktı. Hadi yap bakalım ne çıktı. Bir de ne çıkmış? Ekşili sakız çıkmış. Ekşili. Ay tadına bakacak mı? Aa tamam o zaman. Dur açalım bakalım nasılmış tadı. Ay patlattım Eliz ben. Al bakalım.
Ay, Eliz çok ekşi değil mi? Bakayım. Eliz'e çok ekşi geldi. Elinde tutuyor. Yalasana. <laughs> Eliz. Ağlama Eliz. Tamam, ben sana su vereyim o zaman. O zaman arkadaşlara görüşürüz diyelim. Ama bu ekşili sakızdan...